Olmaz mı?
Lütfen beyefendi, yabancı müşteri gelince ne yapacaksınız?
Menüyü veririm. İşaretleri orada gösterirler. Hem kuş dili uluslararası bir dil.
Olmaz beyefendi, uygun değilsiniz. Kusura bakmayın, üzgünüm.
Bugün de herkes üzgün anasını satayım. Ya biriniz mutlu olun da ben de işe gireyim. Heh, buldum. Gece bekçisi aranıyor. Tam benim istediğim iş.
Alo, buyurun.
Gazetedeki ilan için aramıştım ama.
Ne ama?
Lafın gelişi ama. Ben ilan için.
Anladım beyefendi. Yabancı diliniz var mı?
Oha, bekçi yabancı dili ne yapsın? Neresi orası? Hırsızlar yabancı mı?
Burası yabancı bir firma beyefendi.
Olsun, tanışırız. Baştan yabancılık çekeriz ama alışırız.
Beyefendi, firmada herkes İngiliz ama.
Ben de bu işlere Fransızım.
Uygun değilsiniz.
Aman üzülmeyin.
Neden üzüleyim?